Hak İş Konfederasyonu tarafından geleneksel hale gelen on ikinci basın iftarı, Emeğin Evrensel Gücü Hak İş başlığıyla gerçekleştirildi. Program çerçevesinde basın mensuplarına konuşan Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı, vergi sistemi, kamu işçisi çerçeve protokolü süreci başta olmak üzere birçok konuya ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Evet, biz e, asla bugünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı devam ettiği sürece biz asla orada yer almayız. Çünkü o zaman iddialarımızla çelişiriz. Hak İş olarak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda kimin olduğundan ziyade Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısına itirazımız var. Dolayısıyla orada Ergun Bey'in yerine bizim olmamız çok bir şey değiştirmiyor. Onun için tümden Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısının değişmesi gerekiyor. Onun için buradan hükümete de çağrı yapıyoruz. Önümüzdeki asgari ücrette sadece işverenlerle oturarak bir asgari ücret tespit komisyonunun toplanması ve buna göre asgari ücreti belirlemesi Türkiye'ye yakışmaz. Türkiye'nin endüstri ilişkiler sistemine yakışmaz.